Tarihten gelen bağımsızlık simgelerimizi, onur günlerimizi bizim kafalarımızdan silmeye çalışıyorsa, gençlerimiz beraberce oluşturduğumuz bu güzelliklerin nasıl kazandığının bilincinden noksan hale getirirse, o zaman işte Türkiye'de barışı korumak zorlaşır. Öyle bir iktidar var ki kendi hayat anlayışını, felsefesini, inancını Cumhuriyetle kazandığımız hayat tarzının yerine oturtabilmek için toplumu dönüştürme projesi uygulamaya başladı. Önce korku rüzgarları estirdi. Arkasından yargıyı kendi talimatlarına, buyruklarına hareket edecek bir yapıya kavuşturdu. O otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yalnız Türkiye'nin insanların bağımsızlığına ve özgürlüğüne değil, dünyada mazlum kalmış bütün esaret ülkelerinin kurtuluş işi olduğunun farkına bile varmadılar. Onlar yasakladıkça toplum bunlara sahip çıktı. Bizim, bizim otuz Ağustos Zafer Bayramımız bir askeri deha eseridir. Tanrı'nın uluslara yüz yılda bin yılda gönderdiği büyük bir dehanın yürüttüğü bir askeri savaştır. Ama onun asıl büyüklüğü daha hazırlık aşamasında otuz Ağustos'un tacı olacak Cumhuriyet'in temellerinin atılmasıdır. Egemenliğin tanrısal boyuttan insani boyuta indirilmesinin siyasal çerçevesidir. Ve o otuz Ağustos'u yapanlar Türkiye insanının dünya uluslar arasında haysiyetlice yaşamasını sağlayacak Cumhuriyeti kurmuşlardır.